Sayın seyirciler, 22. Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti. 88 yaşındaki Karadayı Genelkurmay Başkanı olarak 28 Şubat sürecinde görev yapmıştı. 28 Şubat davasının bir numaralı sanığı eski Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı 103 sanıklı davada yargılanıp müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Karadayı'nın avukatına ölmeden önce aklanmak istiyorum. 16 aydır davamız istinaf mahkemesinde sonuçlanmadı. Dilekçe verip davamızın öne çekilmesini, bütün arkadaşlarımızın aklanmasını görmek istiyorum. Darbecilik lekesiyle bu dünyadan ayrılmak istemiyorum demişti. Sayın seyirciler, döviz ve altın alımında %1 vergi uygulaması bayramın ilk günü resmi gazetede yayımlandı. 100 dolar alan 1 dolar, 100 gram altın alan 1 gram altın tutarında vergi verecek devlete. AK Parti'nin uzun yıllar ekonomi dümeninde duran Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan bu vergi zammını eleştirdi. Kara borsa dönemi gelecek dedi.
Devletin görevi ekonomide fırsat eşitliği oluşturmaktır. Yasaklarla, kısıtlamalarla, vergilerle ekonomiyi büyütemezsiniz. Şimdi bu %1 vergiyi getirdiniz. Yetmedi %2, yetmedi %3. Ne olacak?
Bayram sabahı gelen döviz ve altın alımına ilişkin vergi zammı muhalefet liderlerinin gündeminde.
Bir süre sonra eski kara borsa günleri gelecek. Yani eğer fiş alırsan, fatura alırsan %1 vergi var. Tezgah altında döviz TL değiştirirsen vergi yok. Bu ona gider iş.
Müthiş bir savurganlık var. Sayın Bülent Arınç'ın önemli bir açıklaması var. İsrafın önünü alsak sizden vergi almamıza gerek kalmaz.
Döviz alımında binde 2 olarak uygulanıyordu vergi. 100 gram ve üstü altın alımına da aynı uygulama getirildi. Bayramın ilk günü döviz ve altın alım vergisi %1'e yükseltildi. 100 doların 1 doları ya da her 100 gram altının 1 gramı artık devletin kasasına girecek.
Kademe kademe Türkiye ekonomik olarak dışa kapatılıyor. Serbest sistem, piyasa ekonomisiyle ilgili ne var ne yoksa bunlar da teker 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 devletin kontrolü altına alınıyor. Atılan adımlar da tek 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 tabii 1970'lere döndürüyor Türkiye'yi. Rahmetli Özal öncesine 1 doların cebinde taşımanın suç olduğu kapalı bir dönem.
AK Parti'nin eski ekonomi kurmayı Deva Partisi'nin lideri Ali Babacan, döviz ve altın alımındaki vergi kararının Türkiye'yi 90'lara götürdüğünü söyledi. Kayıt dışılığı artıracak uyarısı yaptı.
Evraksız döviz ticareti başlayacak Türkiye'de. Yanlış işler, çok yanlış işler. Azıcık piyasanın içinden gelen, azıcık 3 kuruşluk, 5 kuruşluk mal alıp satan, pazarda birkaç kilo domates alıp satan herkesin bildiği gerçeklerdir bunlar. Önemli ölçüde kayıt altında olan döviz ticaretini tezgah altına, kayıt dışına iter bu iş. Bunu düşünebilmek lazım.
Peki Dolar bazında ihale alan, geliri olan bu insanlar hangi özveride bulundu? Şunu yaptılar mı? 2020 yılı için devletten bu parayı almayalım. Faizsiz devlet bu 2020'yi de alacağımız parayı ertelesin.
CHP lideri dolar ve altın alımında getirilen vergiye karşılık döviz garantili köprü otoyolları hatırlattı. Kılıçdaroğlu da Babacan da Türkiye'nin iyi ekonomi yönetimiyle ivmeyi yukarıya taşıyabileceğini söyledi.
Bütçe açığı ne kadar öngörülmüştü? 139 milyar 2020 yılında. İlk 4 ayda açık 74 milyar lira. Yani %52'si gerçekleşti. Daha geriye 8 ay var. Türkiye zengin bir ülke. Türkiye'de kaynak da var. Gerekirse Türkiye çok daha düşük bedellerle borçlanabilir.
Bulgaristan %-1 ile borçlanırken Türkiye %6-7 ile borçlanabiliyorsa bu ekonomi karnesini gösteriyor. İşsizlik koyuyor, faizler koyuyor, enflasyon koyuyor, hepsi koyuyor. Dolayısıyla ekonomi performansı nasıl buldum benim sadece şahsi değerlendirmem değil, zaten karnede hepsi yazılı.
Babacan Türkiye'nin yüksek faizle borçlandığının da altını çizdi. Kaynak için IMF ile anlaşma yapılmalı mı sorusuna da yanıt verdi.
Bugün Türkiye'ye verse verse en fazla bu yıl işte 6,5 milyar dolar verir. Bir 3 milyar da gelecek sene verir. Yani toplam 9,5 milyar dolarlık bir kaynak sağlanır IMF'den. Bu da Türkiye'nin sorunlarını çözmez. Piyasada da eksi faizli para var. Ben giderim o eksi faizli parayı alırım. 100 lira alırım, yerine 99 öderim. Ama bunun için güvenilir bir ülke olmanız lazım.